Kafa Topu ikinin yeni bölümü... Ha şey pardon. Basketbol Arena'nın ilk bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte bu oyunu keşfedeceğiz. Ee, oyunu ben dün yüklemiştim. Öğrendiklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, markete bir girelim bakalım. Ee, markette arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle sandıklar falan var. İşte iki kat taraftar takviyesi, iki kat altın takviyesi. Aynı Kafa Topu ikiye benzer bir oyun bu da. Tabi Masomo tarafından yapıldı bu da. Ee, bir tane ücretsiz sandığımız varmış. Hemen bunu açalım bakalım. Sandıklardan böyle karakterlere kartlar, işte elmaslar, özel güçler falan çıkıyor. Bir tane karakterimizi açmışız bu arada arkadaşlar. Çaylak. Çaylak sanırım hani mesela Kafa Topu ikideki sıradan e, sıradan karakter burada çaylak olarak geçiyor. E, burada Pro var. İşte başka ne vardı? Pro var, çaylak var. Bir de destansı vardı sanırım, aynen. Yani buranın prosu Kafa Topu ikinin nadiri, e, buranın e, destansısı da Kafa Topu ikinin efsanevisi. Öyle diyeyim ben size. Öğrendim kadarıyla tabii öyle. Yanlış bir şey dersem kusura bakmayın. Yani çünkü oyunu ben de tam öğrenemedim. Etkinliğe girelim. Böyle etkinlikler oluyor. Ee, bu etkinlikler hoşuma gitti benim. Güzel etkinlikler oluyor cidden. Ee, şimdi burada e, şey taraftar etkinliği var. Bizim Kafa Topu ikideki Türbün Kralı gibi. Ee, şu an sıradan sandığı almışım. Hemen açalım bakalım sıradan sandığımızı. Evet, birkaç tane kart aldık sıradan karakterlere. Çaylaklara yani. Güç sandığımız var. Tabii güç sandığından daha iyi ödüller çıkıyor. O üç tane buz aldık. Ee, me- menajer miydi bu? Yok. Koç koç için kontrat aldık arkadaşlar. üç tane buzlama gücü, üç tane de görünmezlik gücü aldık. Ee, bu ee, koç olayına birazdan geleceğim arkadaşlar. Nadir sandık tabii ki daha iyi ödüller çıkıyor nadir sandıktan. üç tane, iki tane, iki tane, iki tane. Pro'ya kart almadık maalesef. Ve bir karakterimiz daha açıldı arkadaşlar. Slint diye bir karakterimiz. Evet, iki tane Pro'ya kart aldık ve bir tane Pro'muz tamamlandı arkadaşlar. Çok güzel. Yani buranın, yani dediğim gibi Kafa Topu ikinin nadiri buranın pro'su gibi bir şey sanırım. Toplayalım hemen. Birazdan o Pro'yu yetenek slotumuza ekleriz. Ee, bir de böyle etkinlik var. Bu etkinlikte de mesela rakiple aranızdaki fark ne kadar olursa buraya yazıyor diye biliyorum. Mesela yirmiye on rakibinizi yendiniz. Buraya on yazılıyor. O şekilde ilerliyor diye biliyorum.
beş yüz tane altın almışız. Tabii ben biraz oynadığım için e, bu etkinlikleri biraz tamamladım arkadaşlar. Birazdan sizlerle bir daha oynayacağız. Koça beş tane kontrat aldık. Kontrat olayını size anlatayım arkadaşlar. Şu şekilde her maç başı bir tane kontrat gidiyor arkadaşlar. Kontrat bitince oynayamıyorsunuz. Öyle sıradan sandığımız var. Bunu da açalım bakalım. Bu da son sanırsam. Aynen. Hızlı hızlı açıyorum ve bir tane daha çaylak tamamlamış olduk arkadaşlar. Toplayalım hemen. Topladım. Tamamdır. Etkinlik olayı da bu şekilde arkadaşlar. Tabii en önemli yer, yer burası arkadaşlar. Takımım kısmı. Çünkü hani maçta nasıl bir ee, yani maçtaki şeyiniz burada gözüküyor arkadaşlar. Çıkacak karakterleriniz olsun, koçunuz falan filan. Mesela ben de şu anda sıradan koç var arkadaşlar. Sıradan koçun iki tane karakter kapasitesi var. O yüzden iki tane karakter ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir tane bunu, bir tane de bunu eklemiştim ben. Ee, Pro koç oluyordu bir de sanırım. Onda üç tane oluyor. Yani bir tane daha karakter eklemiş oluyorsunuz. Yok pardon, nadir koç demek istedim. Nadir koç olunca üç karakter ekliyorsunuz. Destansı koç olunca dört tane karakter ekliyorsunuz buraya. Yani maçta dört tane karakterle oynamış oluyorsunuz. Bu şekilde e, şu yeni gelen promuzu ekleyelim. Gördüğünüz gibi bunun gücü yirmi üç. Yani bizim elimizdekilere göre daha iyi. Elimizdekilerin güçleri yirmi, on dokuz. Tabii ki de yirmi üç olanı hemen ekleyeceğiz sizlerle. Seç diyelim. Ee, şu gücü az olanı seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seviye bir pro eklenmiş oldu. Ee, bakalım burada otoya tıklayınca otomatik olarak en güçlüleri ekliyor. Gördüğünüz gibi mesela ben de e, az önce bu vardı. Bunun yerine bunu ekledi. Çünkü bunun gücü daha yüksek olduğu için. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım. Seviye atladıkça tabii e, şeyler de karakterlerimiz de güçleniyor. Normal oyun mantığı. Onun dışında takımda toplam takım gücü yazıyor. İşte kullanılabilir enerji, yedek enerji, enerji doldurma hızı, takım boyutu, takım hızı, takım zıplama gücü falan. Oyundaki e, asıl mesele enerjiden ibaret arkadaşlar. Yani yani enerji bittiği anda siz de bitiyorsunuz diyebilirim. Çünkü her atışta, her mesela atakta falan enerji gidiyor sizden arkadaşlar. Bu şekilde süper güçler falan var. Ee, süper güçlerde ben şu anda iki tane süper güç açtım. Seviye iki yaptım bir tanesini. Sizlerle birlikte bir tane e, bir seviye daha atlattıralım. Şu buzlama en iyisi bence. Çünkü rakibi buzluyor. Top size geçiyor. Ee, golünüzü ama basketinizi kolayca atabiliyorsunuz. Hemen sizlerle birlikte yüksel- yükseltelim. Seviye üç yapalım.
Ve sıfır nokta elli saniye verdi. Yani kaç salise oluyor bilmiyorum. Neredeyse sıfır nokta elli saniye vermiş oldu. Ee, tabii taraftar topladıkça bu güçler de açılacak arkadaşlar. Ee, onun dışında bakayım. Ee, burada duyurular var arkadaşlar. Burada e, günlük e, şeyler, reklam izledikçe kazandığınız ödüller var. Aynı Kafa Topu ikideki gibi. Burada da günlük giriş etkinliği, girdikçe kazandığınız ödüller var. Hemen oyun kısmına geçelim bakalım. Ha, ondan önce şurada da taraftar, e, taraftar topladıkça kazandığınız bir yer var arkadaşlar. Burası da çok hoşuma gitti. Yani Kafa Topu ikideki kariyer gibi bir şey burası. Zaten burada buranın adı da kariyermiş. E, sizlerle birlikte birkaç tane ödülünü toplayalım bakalım. Basketbol arenayı nasıl buldum? Bunu sonra yanıtlarız. Kırmızı formayı açtık arkadaşlar. Ee, kırmızı formayı birazdan sizlerle birlikte ekleriz. Ee, şuradan biraz ödül alıp e, maça geçeceğim. Çünkü çok fazla ödül var. Sonrasında tekrardan açarız ödülleri. Bomba özel gücünü de açalım arkadaşlar. Güç sandığımız var. Güç sandığımızı açalım. Evet, bomba aldık. Mene- aman koç için beş tane kontrat aldık arkadaşlar. Toplayalım ekstra zaman. Nadir koçu açsak mı ki şimdi ya? Artı bir karakter veriyor. Hadi sizlerle birlikte nadir koçumuzu açalım. Bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. yirmi iki tane kontratı varmış. Yani yirmi iki kere maç yapabiliyoruz. Seçelim bakalım. Şu anda nadir koçumuz seçildi ve artı bir karakter ekleyeceğiz buraya. Oto olarak eklediğim tamamdır. Yine en güçlülerini eklemiş bulundu arkadaşlar. Şimdi bakalım, e, bu formayı nasıl giyiyorduk? E, heh, envanter kısmı var arkadaşlar. Şurada takımıma giriyorsunuz. Sağ altta envanter kısmı var. Buradan fo- formanızı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu yeni aldığımız formayı ekleyelim bakalım. E, buradan aç- atış şekliniz mesela bu şekilde smaç basıyor veya bu şekilde smaç basıyor. E, burada da yendikten sonra yaptığınız hareket. Burada bir ilginç hareket yapıyor. Ee, burada da maça başlarken böyle taklayla geliyor falan, onu ayarlıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Başka bakayım göstermediğim bir şey yok sanırsam. Ha, bir şey daha var arkadaşlar. Şunu bir kapatayım. Şu en alt kısımda gördüğünüz sandıklar, e, siz maç yaptıkça buraya sandık ekliyor arkadaşlar ve sandıklar, e, nasıl diyeyim, birini açmadan, yani bu dört tane sandık slotu dolarsa yeni sandık ekleyemiyorsunuz maalesef. Boşa gidiyor sandıklar. Ee, bu sandıkları da on iki saatte bir, sekiz saatte bir falan açıyorsunuz. Ben bunu on iki saat önce e, Açmaya başlamıştım. Yani aça tıklamıştım. on iki saat so- geçti. Şimdi açılacak ve destansı sandık. Yani çok önemli bir şey diye düşünüyorum. Çünkü destansı oyunun en iyi şeylerinden birisi ve bin yüz yetmiş altın aldık. beş tane elmas aldık. Bir tane ekstra zaman. altı kart, iki kart, bir kart, bir kart, iki kart, iki, bir. üç tane kart aldık bizim kullandığımız pro, kar pro karaktere. Süperstar kartı diyor. Bunu ilk defa gördüm. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Mesela e, şu anda en erken dört saat diyor. Kilidi aç diyoruz ve dört saat süre saymaya başlıyor arkadaşlar. dört saat geçtikten sonra e, bu sandığımız açılacak. Şu sol altta hızlandıra basarak e, sandığımızın süresini bir saat azaltabiliriz. Veya sağ altta hemen aç butonuna basarak hemen açabiliriz. Yani hemen aça bence basmayın arkadaşlar. Yani elmasınız boşa gitmesin. İleride lazım olacak diye düşünüyorum. Ee, şimdi sizlerle birlikte bir maç atalım arkadaşlar. Çok konuştuk. Bakalım maçta bir icraat yapabilecek miyiz? Ee, sola, solda gördüğünüz gibi logonuzu kendiniz seçiyorsunuz. Ben böyle bir logo seçtim. Hoşuma gitti. Yukarıda da Mobloyun yazıyor. Bizim kanalımızın adı. Seviye iki karakter geldi. Sanırım zorlanmadan yeneceğiz. Hemen topu alıyorum ve atıyorum arkadaşlar. Ve bir daha attım. Yalnız bu pro karakterin enerjisi biraz düşük gibi. Topu kaptırdık, hemen geri aldım ama rakibimiz de bizden aldı. Evet. Şu e, başlangıç tarafından attığımızda üçlük sayıyor arkadaşlar. Yakına gelip atarsak da, yani potanın yakınına gelip atarsak da e, ikilik sayıyor. Bu şekilde. Evet, hemen smaçı basıyorum. Çok güzel. Smaçımızı atmış olduk. Atamadım maalesef. Oyun bir dondu, bir şeyler oldu. Şimdi üçlük atmayı deneyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi üçlük attım arkadaşlar. Şöyle adam da üçlük atacaktı ama ben dodge'ladım tabii o şeyini. Topu alıp hemen kaçıyorum ve ikilik atacağım. Smaç yani. Bir tane daha ikilik attım. Yukarıda gördüğünüz gibi skor yazıyor. İşte e, saniye yazıyor arkadaşlar. Bir daha ikilik attım. Rakibimizi on dokuza altı yeniyoruz şu anda. Topu kaptırmasak tüh, kaptırdık. Neyse bakalım. üç saniyemiz kaldı. Maç eğer berabere olursa yukarıdaki saniye bittiğinde ee, bir on saniye daha veriyor arkadaşlar. İyi oyundu diyelim. Yeni maçımıza geçelim hemen. Sıradaki maç. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir sandık aldık buraya.
Bu şekilde sıradaki maça geçelim bakalım. Ya bu oyun benim hoşuma gitti açıkçası. Güzel oyun. Yani fena değil. Ee, eğer bu oyunun videolarını çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ben de ona göre bu oyunun videolarını çek çekerim yani. Şimdi top yükseldi. İlk golümüzü attık. Çok güzel. Üçlük girdi sanırım o. Of. Fena bir smaç attık arkadaşlar. Şöyle bir daha alalım diyecektim. Rakibimiz iki x bastı ve altılık yaptı arkadaşlar. Burada da keşke büyük kafayla dojlama gibi bir şey olsaydı. Hadi çok güzel. Bir üçlük daha attık. Aldık ve bir daha ikilik attık. on ikiye altı yeniyoruz rakibimizi. Üçlük atacaktı. Son anda aldık elinden topu. Bir smaç yok. Smaç atamadık ama normal bir basket atmış olduk. Şöyle hayır. Çok uzaktan attığımız için üçlük girmedi maalesef. Hayır, rakibimiz smacı bastı arkadaşlar. Şöyle bir hadi güzel. Bir ikilik gol daha attık. Çok güzel. on sekize sekiz yeniyoruz. Üçlük atacaktı rakibimiz. Hemen dojlamış bulunduk. Ee, oyun içindeki şeylerden bahsedeyim arkadaşlar. Ee, şuralarla, e, şu an bastığım yerlerle e, ilerletiyorsunuz. Tabii belli oluyordur zaten. Şunla zıplıyorsunuz şu an bastığım yerden. İki kere zıplarsanız elinizdeki topu karşı tarafa gönderiyor. E, maç bitti. Kalanını diğer maçta anlatayım. İyi oyundu diyelim. Kazandık yirmiye on iki. Sıradaki maça girelim. Orada anlatayım. Ee, seviye ikiden sonra mı, seviye üçten sonra mı ne? O zaman belirliyorsunuz bu logonuzu da arkadaşlar. Karşımıza seviye dört rakip geldi. Şunla bir dakika, şu anda basamadım. Alamadık topu. Rakibimiz bizi dondurdu arkadaşlar maalesef. E, şu anki bastığımla hem basket atabiliyorsunuz hem de rakibi e, atacağı topu dodge'luyorsunuz. Yani engelliyorsunuz. E, şu an bas, bastığımda da maalesef enerjim olmadığı için kullanamıyorum. E, şurada ayakkabı işareti gösteren yerle de hızlı bir atak yapıyorsunuz. Mesela şu şekilde hemen rakibimizi geçtim ve smacımızı bastım arkadaşlar. Şimdi atak yaparak topu elinden aldım. Bu şekilde böyle özel güç de kullanabiliyorsunuz. Biraz kötü kullandım ama neyse. Ee, şöyle görünmez oluyorsunuz. Rakibimiz şu anda bizi göremiyor. Hadi bakalım. Bir daha smaç attık. Atamadık sandım. Hemen topunu aldık. Biz attık basketimizi. Ee, karakterlerin üstlerinde enerjileri gözüküyor zaten arkadaşlar. Enerji bittiğinde maalesef bu az önce gösterdiğim şeyleri kullanamıyorsunuz. Mesela e, basket atamıyorsunuz uzaktan veya işte Ee, bu bir anda atak yapmayı kullanamıyorsunuz. Bir daha basketimizi attık ve on altıya altı oldu arkadaşlar. Ee, tabii karakteriniz, mesela bende üç tane karakter var. Bu yüzden enerji sıkıntısı çok fazla çekmiyorum. Ee, çünkü e, bir karakterin enerjisi bittiğinde diğer karaktere geçiyor. Bu şekilde ilerliyor oyun. Bunlara da iyi oyundu diyelim. Ve sizlerle şu ödüllerimizin hepsini toplayalım bakalım. Nadir sandığımız var. Açalım hemen. Hızlı hızlı açıyorum. Ve bu hangisiydi? Ka- Nadir nadir kontrat aldık bir tane arkadaşlar. Ve buz topu açacağız şimdi de. Hemen açalım bakalım. Buz topu açtık. yirmi beş tane elmas aldık. beş yüz tane altın aldık şimdi de. Şimdi sıradan sandığımızı açacağız. Hızlı hızlı açıyorum. Bu hangi karaktermiş? Bu da proymuş arkadaşlar ve gücü yirmi yedi. Çok güzel. Bunu tamamlamamıza daha yirmi bir kart var maalesef. Daha çok. Ee, şimdi kırmızı ayakkabı diyor. Bunu da açalım bakalım. Kırmızı ayakkabımız oldu. Onu da bir, birazdan giyeriz sizlerle birlikte. Ters yön ve diğer ödüle ulaşamadık. Çünkü dört bin sekiz yüz beşteyiz. Diğer ödül beş binde alınıyormuş. Bu kariyer bayağı bir böyle gidiyor arkadaşlar. Yani bu kariyer olayı hoşuma gitti. Ee, çünkü burada taraftar kastıkça ilerliyorsunuz. Ee, ma- şeyde Kafa Topu ikide maç yaptıkça ilerliyordunuz. Ya buranın kariyeri daha güzel bence. Her neyse. Bakalım başka e, etkinlikten bir şey tamamlamış mıyız? Yok. Etkinlik tamamlayamamışız. Burada yüz seksen altı yapmışız. iki yüz yapınca iki x altın takviyesi alacağız. Ee, bunu izleriz sonra. Evet, şimdi e, takımımıza girelim. Envanterimize girelim. Yeni aldığımız ayakkabıyı bir deneyelim arkadaşlar. Diğeri böyle duruyor. Bu da böyle duruyor. Ee, her karakterde aynısı takılıyor sanırsam. Yok. Bu aksesuar zaten giyili. Başka bir karakterde giymek istemiyor musun? Hayır diyelim. Ee, birinde giyince sanırsam hepsinde giyiyor arkadaşlar anladığım kadarıyla. Her neyse, şimdi sizlerle bir daha maç atalım. Çıkalım buradan. Oyna diyelim. Yeni maçımıza başlayalım bakalım. Hadi bakalım. Yeneriz inşallah. Nereye kadar? Ee, burada galibiyet serisi var arkadaşlar. Şu anda bizim galibiyet serimiz üç. Ee, eğer yenilirsek galibiyet serimiz tabii ki sıfırlanıyor.
Hemen ilk golü alıp atacaktım. Atamadım, rakibimiz hızlı çıktı. Şöyle bir gol. Basket pardon. Karıştırıyorum, kusura bakmayın. Tabii bir sürü e, o kadar zamandır kafa topu iki oynayınca. Rakibimiz bizi dondurdu arkadaşlar. Basketini de atmış bulundu. Şöyle bir rakibimizi geçiyoruz ve basketimizi atıyoruz. Hemen elinden topu aldım da niye böyle dondu? Ha, tamamdır. Ee, oyunun grafikleri çok hoşuma gitti arkadaşlar bu arada. Oyunun grafikleri cidden çok iyi. Yani uğraşılmış güzel bir e, göz göze hitap eden bir görseli var oyunun. Topu verdik maalesef ki. Haydi tüh, attırdık basketi. Şuradan bir üçlük. Çok güzel. Rakibimizi donduruyorum. Ya şu dondurma işini tam kullanamıyorum. Tamamdır. Elinden topu alamadık maalesef ki. Rakibimiz basketini atmış bulundu. Hemen geçiyorum. Topu verdik sandım bir an. Evet, on sekize on yaptık. Topu alıyorum. Tekrar atıyorum. yirmiye on yaptık bu sefer de. Elinden alamadım. Tut lan, tutsana. Şimdi evet, maçımız bitmiş zaten arkadaşlar. İyi oyundu diyelim rakibimize. Galibiyetimizi dört yaptık bu arada. Sıradaki maça geçelim. Hemen. Bakalım kaç seviye rakip gelecek karşımıza. Seviye beş rakip geldi arkadaşlar. Rakibimiz de aynı biz gibi üç oyunculu. Bakalım bunu kazanabilecek miyiz? Maçlar bir dakika sürüyor arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz gibi. Garip bir şekilde basketimizi attık. O rakibimiz tam yerinde dondurdu bizi. Hayır. Ee, çok uzaktan attık. Boş yere enerjimiz gitti. Evet. Alsana topu. Hadi üçlük. Pü, gitti. Haydi, çok güzel. dört üç yaptık. Topu aldım. Hayır ya. Üçlük. Çok güzel. Rakibimizi donduruyorum. Ve smacımızı basıyoruz. dokuza altı oldu arkadaşlar. Al. Hadi gir gir gir. Arkadaşlar top orada kaldı vallahi. Ha, al. Çok güzel. on bire altı yaptık. Hemen topunu alıp atıyorum. Haydi, çok güzel. Çok güzel bir basket attık. Bir daha basket attık. on yediye altı yaptık maçımızı. Alamadık topu. Tamamdır. Hayır. Tüh, neyse. Maç bitti arkadaşlar. İyi oyundu diyelim bu rakibimize de.
Son bir maç daha atalım bakalım arkadaşlar. Umarım onu da kazanırız. Güzel bir galibiyet serisi elde etmiş olduk. beş tane e, üst üste maç kazandık hiç kaybetmeden. Evet, karşımızdaki rakibin de dört tane galibiyeti varmış. Bakalım kim alacak bu maçı. Hemen rakibimiz ters yön kullandı ve golünü attı. Biz de attık basketimizi. <laughs> Golümüzü değil. Bu buz da kırılmıyor bir türlü. Hemen şöyle, hayır. Rakibimiz görünmezlik kullandı ve bas sal sal sal. Kötü oldu bu. Enerjimiz düştüğü için eee, atamadık. Ha, şimdi attık arkadaşlar. yediye dört oldu. Alıyorum, atıyorum ve yediye altı oldu. Rakibimizin elindeki topu aldık ve smacımızı bastık. Haydi bakalım. Haydi, çok güzel. ona yedi yaptık. Alıyorum tekrar, alamadım maalesef. Şöyle bir atak. Hayır. Topu kaptırdık maalesef. Topu verdik yine. Kahretsin. on bire on oldu arkadaşlar. Bir daha smacımızı atmış bulunduk. O nasıl bir atıştı ya? Benim o topu almam lazımdı. Haydi. Zaman azaldı. Çok güzel. Son anda on dörde dört yaptık arkadaşlar. Tekrardan gördüğünüz gibi on saniye verdi. Bu basketi atmamız çok iyi oldu. Görünmezlik kullanacağım. Hayır ya, hayır hayır hayır. Ya son dokuz salise kala. Kahretsin kahretsin, hayır hayır. Şu an basket attırmamamız lazım. on altıya on altı basket atarsa işimiz biter. Biz atarsak onun işi biter. Evet, sıfır nokta dört salise kala maçı aldık arkadaşlar. on sekize altı çok güzel bir oyun oldu bu da. Ee, rakibimizin galibiyet serisini bozmuş olduk. Hemen ee, bir taraftar yerine girelim, yani kariyere. Kariyerde bin tane altın alıyoruz şu anda. Diğer yere gelemedik maalesef. Ee, etkinliğe bakalım. Etkinlikten bir tane etkinlik e, ödülü tamamlamışız. Alalım. iki x altın takviyesi. Şu anda etki etki ediyor mu ki şu anda? Evet, şu anda etki ediyor arkadaşlar. Bir maç daha atalım madem. Yani onun dışında oyun içinde gösterebileceğim bir şey yok sanırım. Burada da sosyal diyor. Yani arkadaş davet ettikçe sanırsam eee, oyun içi ödüller kazanıyorsunuz. Eee, benim ismimi bulup iki kişi davet etmiş. Bu arkadaşlarımıza da selam olsun buradan. Eee, videomuza bakalım. Videomuz yirmi dört dakika olmuş arkadaşlar. Yeni bir maça girecektim ama videomuzu kapatalım çünkü YouTube'a yüklerken sıkıntı çıkar çıkartıyor. Videomu beğendiyseniz kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.